Beyza Başaran ve Burcu Ulusoy hocalarımızın hazırlamış olduğu bu güzel kitabı sizlere göstermek istedim. İkinci sınıflara uygun İngilizce hikaye kitabı. Kitap yeni müfredata tam uyumlu ve gerçekten çok faydalı. Biliyorsunuz benim de ikinci sınıfa giden bir kızım var ve biz bu kitabı birlikte çok severek ve eğlenerek çalışıyoruz. Kitabın içerisindeki kare koddan direkt YouTube videolarına ulaşabiliyorsunuz. Videolarda hocamız İngilizce hikayeyi okuyor, sonrasında interaktif bir şekilde tekrar yaptırıyor. Sağ tarafta İngilizcesi, sol tarafta Türkçesi var. Yani herhangi bir çeviriye de sözlüğe de ihtiyaç duymuyorsunuz.
Bir kez daha tekrar edeceğim. Kelimeyi göreceksin ve sen başlayalım. Teacher, teacher, school, okul, school, school. Nice to meet you too. Sure. Bob, thank you. İlk olarak ben mavili olan yazıları okuyacağım. What's your name?
What's your name?
I'm Zach.
I'm Zach.
Nice to meet you too.
Nice to meet you too.
Here.
Can I sit here?
Kızım bu kitabı düzenli olarak çalışıyor ve gerçekten telaffuzda ve öğrenmede çok faydasını görüyor.